Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle Konya Karatay Belediyesi'ne bu hediyeyi gönderdikleri için çok teşekkür ediyorum. Ben bir tane sayfada, Konya'nın sayfasında yani Karatay Belediyesi'nin bir yorumunu gördüm. Yani burada Konya Karatay'da işte çocukluğunuz veya yani gençliğiniz bu Karatay Belediyesi bölgesinde bir yerde geçtiyse adresinizi, isim soyisminizi ve telefonunuzu Instagram'dan bize ulaştırın. Sizlere unutulmaz bir armağan gönderelim şeklinde bir tane yorum yapmış. Sayfaya girdim, yani Karatay Belediyesi'nin sayfasına ve isim soyisim, telefon numaramı, adresimi gönderdim. Ve bana işte bu görmüş olduğunuz bu hediyeyi göndermişler. İçerisini ben tabii işte içerisinde acaba dedim ne var diye merak ettim. Açalım birlikte şöyle. Bir tane şık bir çanta şöyle. İçerisinde şöyle 10 numara şık bir çanta ile karşılaştım. Ve içerisinde bir şeyler var. Buyurun içine bakalım. İçerisinde bir adet şöyle göstereyim. Konya'da yapılan, bildiğiniz üzere işte burada bir tane şey bahçesi var. Burada işte lavanta bahçesi var. Görmüş olduğunuz gibi. Onlardan üretilmiş bir tane şey lokum, Türk lokumu üretilmiş. İçinde bir tane de şöyle bir tane kolonya var. Gönderdikleri için çok teşekkür ederim. Konya Karatay Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.